Bu bölümde yönetmelikte belirtilen usul ve esaslara uygun yazılmayan belgelerle ilgili ne yapılması gerektiğine ilişkin bilgilendirme yapılacaktır. Resmi yazışmalarda uygulama birliğinin sağlanması amacıyla idareler tarafından hazırlanan veya teslim alınan belgeler yönetmeliğe uygunluk açısından incelenmelidir. Yönetmeliğin 35. maddesine istinaden idarelerin resmi yazışma kurallarına uygun yazılmayan belgeler hakkında gönderen idareyi uyarma ve hatanın devam etmesi durumunda hatalı belgeyi iade etme hakkı vardır.
Yönetmeliğin herhangi bir hükmüne aykırı hazırlanan bir belge teslim alındığında muhatap şifayen veya cevabi yazıyla uyarılmalı, hatanın daha sonra gerçekleştirilen yazışmalarda da devam etmesi durumundaysa belgedeki hatalar bu yönetmeliğin ilgili maddeleri belirtilmek suretiyle 2 iş günü içerisinde iade edilmelidir. Bu bölümde anlatılanlar hakkındaki detaylı bilgiye resmi yazışmalarda uygulanacak usul ve esaslar hakkında yönetmeliğe ilişkin kılavuzdan ulaşabilirsiniz.